Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugün size birinci ünitenin yani kuvvet hareket ünitesinin son testini çözeceğim. Şu gördüğünüz beyaz kitabımızın testlerini çözdüğümü biliyorsunuz. Birinci ünitenin son testi yani 16 numaralı testini çözeceğim. Diyeceksiniz ki ya hocam bir de ünite tekrar testleri var, onları çözmeyecek misiniz? Hayır arkadaşlar, yeterli miktarda test çözümü yapmış oluyorum. Onları size ödev olarak bırakıyorum. Dolayısıyla bu dersimizden sonra ikinci üniteye, enerji ünitesine başlayacağım. Yazılıdan sonra da siz enerji ünitesine geçmiş olmanız gerekiyor müfredat gereğince. Bazı hocalarımız geç kaldıysa önce iki boyutta sabit ivmeli hareketi tamamladıktan sonra enerji ünitesine geçmeniz gerekiyor. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda yerden V hızıyla teta açısıyla eğik olarak atılan cismin menzil uzaklığı maksimum oluyor. Buna göre atış hızının büyüklüğü sabit kalmak koşuluyla işlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında menzil uzaklığı azalır diye soruluyor. Menzil uzaklığı ne zaman maksimum oluyordu? Atış açısı 45 derece olduğu zaman. Şuradan diyelim ki 45 derecelik açıyla attığımız zaman menzil uzaklığı maksimum değerde oluyor. Atış hızı değişmemek koşuluyla. Bakın bundan daha küçük bir açıyla atıldığı zaman yine aynı hızla V hızıyla menzil uzaklığı daha küçük olacak. Diyelim ki 30 dereceyle attık. Bir de 60 dereceyle attık yine V hızıyla. Bu durumda da menzil uzaklığının küçülerek birbirini 90 dereceye tamamlayan açılarla atıldığında aynı hızla atılma koşuluyla menzil uzaklıkları eşit oluyordu. Bu özelliği hatırlayın. Bu durumda teta açısını yani 45'ten biraz küçülttüğüm zaman da menzil küçülüyor. Teta açısını 45'ten biraz büyüttüğüm zaman da menzil uzaklığı yine küçülüyor. Dolayısıyla 1 de olabilir, 2 de olabilir. 3'e bakıyoruz. Atış hızının büyüklüğünü azaltmak. Zaten atış hızının büyüklüğünü azalttığınız zaman hem onun yatay hız bileşeni küçülecek hem düşey hız küçülecek. Düşey hızın küçülmesinden dolayı uçuş süresi de küçülecek. Dolayısıyla Vx çarpı T uçuş bağıntısını dikkate aldığımızda ikisinin de küçülmesinden dolayı menzil uzaklığı tabii ki küçülecek. 3 de yapıldığı zaman menzil uzaklığı azalır. Cevap E seçeneğidir. İkinci soru. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda bir cisim şekildeki gibi yatay doğrultuda V0 hızı ile atıldığında menzil uzaklığı x kadar oluyor. Cisim aynı yüksekten daha büyük yatay hızla atıldığında niceliklerinden hangileri artardı diye soruluyor. Uçuş süresi artar mıydı? Hayır, artmazdı arkadaşlar. Bunu mutlaka bilmeniz lazım. Aynı yükseklikten atılma koşuluyla yatay hız ne kadar büyük olursa olsun uçuş süresi değişmiyor çünkü uçuş süresini nereden buluyoruz? H yüksekliğinden buluyoruz. Yani H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T kare bağıntısına göre H yüksekliği ile G yer çekimi ivmesi sabitse Uçuş süresi de sabit. Yatay hıza bağlı değil ki. Uçuş süresi artmaz. X menzil uzaklığı artar mı? Evet. X eşittir V0 çarpı, çünkü V0 Vx'e eşittir. Çarpı T uçuş süresi diyoruz. Uçuş süresi sabit. V0 daha büyük olduğu zaman tabii ki menzil uzaklığı artar. 3'e bakalım. Yere çarpma hızının büyüklüğü. Yere çarpma hızının büyüklüğü. Bakın şu düşey hız değişmeyecek. Vy bileşeni. Neden? Çünkü uçuş süresi değişmiyorsa V eşittir G çarpı T bağıntısına göre G de sabit, uçuş süresi de sabit, düşey hız sabit. Fakat yatay hız bu kadarken bunu artırdığınız zaman tabii ki yere çarpma anındaki hızı daha önce böyleyken şimdi ne olacak? Daha büyük bir değer alacak. Pisagor bağıntısından ikisinin bileşkesini alıyoruz. Yere çarpma hızının büyüklüğü artardı. Cevap 2 ve 3 D seçeneğidir. Üçüncü soru. Yalnız yer çekim kuvvetinin etkisinde havada hareket eden cisimlerin hareketi serbest düşme olarak tanımlanır. Buna göre aşağıdaki hareketlerin hangisinde hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı önce maksimum sonra minimum olur diye soruluyor. Havada ilk hızsız bırakılan cisim ilk hızsız bırakıldığı zaman hız vektörü nereye doğru olacak? Tabii ki aşağı doğru olacak. V hızı. Yer çekim ivmesi de G, o da aşağı doğru. Aralarındaki açı nedir? Teta açısı. Tabii ki bu durumda sıfırdır. Ve sürekli de sıfır kalmaya devam edecek yere çarpıncaya kadar. Yani bu olamaz. Aşağı doğru düşey olarak atıldığı zaman da bunun aynısı olacak. O da olamaz. İlk hızı düşey yukarı yönde olacak biçimde. Şimdi bakın aşağıdan yukarı doğru bir ilk hızla attık. Yerçekim ivmesi nereye doğru? Aşağı doğru. Bu aradaki açı kaç derece? 180 derece. Bu tepe noktasına çıktı. Oradan geri döndü. O zaman hız vektörüyle ivme vektörü aynı olduğu zaman teta ne oluyor? Yukarıda ifade ettiğimiz gibi sıfır oluyor. Yani tepe noktasına çıkıncaya kadar bu hız vektörüyle yer çekimi ivme vektörü arasındaki açı 180 derece iken sıfıra iniyor tepe noktasından sonra. Yani önce maksimumdu, sonra minimum oldu. İşte bu sağlıyor. Diğerlerine de bakalım, onlar sağlıyor mu? İlk hızı yatay. Şimdi yatay doğrultuda attık ilk hızı. Yer çekimi ivmesi nereye doğru? Aşağı doğru. Başlangıçta aralarındaki açı bakın 90 derece. Yani iki vektör birbirlerine dik. Sonra hız vektörü eğilecek giderek aradaki açı giderek küçülecek. Sürekli küçülecek, küçülecek, küçülecek. Yukarıdaki verilen tanıma uyuyor mu? Önce maksimumdu, sonra minimum. Bakın buna uymuyor. Tamam, 90 derece en büyük. Sürekli azalıyor bakın. İki farklı değer yok. Burada sürekli bir değişkenlik söz konusu ve sürekli küçülüyor. Bu olamaz. Yerden ilk hızı eğik olacak şekilde atılan bir cisim. Bakın eğik olarak atıldığı zaman da şu şekilde eğik atılsın. Yerçekim ivmesi de G aşağı doğruysa şu açı. Bu açı sürekli küçülecek, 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 küçülecek. Yere çarpma anında en küçük değerine ulaşacak. Yani yine yukarıdaki gibi önce maksimumdu, belli bir eşiği geçince birden minimum oluyor. Yani sıfır olma durumu gibi burada da bir durum söz konusu değil. Sürekli bir azalma var. Bir maksimum, bir minimum yok. Onun için bu olamıyor. Cevap C seçeneğidir.
Dördüncü soru. Bir golfçü ekvator bölgesinde ve deniz düzeyinde sopayla golf topuna vurduğunda top görseldeki gibi eğrisel yörünge izliyor. Golfçü aynı atışı ekvator yerine İstanbul'daki yatay bir golf sahasında yapsaydı niceliklerinden hangileri azalırdı diye soruluyor. Deniz seviyesi diye belirtilmiş. Özellikle hani deniz düzeyinden yukarılara doğru çıkıldıkça yer çekim ivmesi değişiyor ya. O aklınıza gelmesin diye vurgulandı. Şimdi tek tek inceleyelim. Ekvatorla İstanbul'un farkı ne? Bir defa yer çekim ivmesinin ekvatorda minimum olduğunu, kutuplarda ise maksimum olduğunu bilmeniz lazım. İstanbul nerede? Ekvatorla Kuzey Kutbu arasında bir bölgede. Coğrafi olarak dünya haritasını düşündüğünüz zaman yani ekvatordan Kuzey Kutbu'na doğru gidildikçe sürekli çekim ivmesi bir miktar artıyor ve tam kutupta maksimum değerine ulaşıyor. Yani G artacak. G artar diyelim İstanbul'a geldiğinde, yorumlarımızı buna göre yapmamız lazım. Şimdi uçuş süresine bakalım. Önce T çıkış neydi? V0 Y bölü G idi. V0 Y. Bakın aynı şekilde atış yaparsa, yani atış hızının eşit olduğu burada vurgulanmış oluyor. Dolayısıyla düşey bileşeni de değişmeyecek, o sabit. G ne oldu? Arttı. G artınca tabii ki T azaldı. Uçuş süresi azalırdı, bu doğru. Maksimum yükseklik, ona da bakalım. H max'ı nasıl ifade ediyoruz? V0Y'nin karesi bölü 2G şeklindeydi. V0Y sabit olduğuna göre G'nin artması maksimum yüksekliğin de azalmasına neden oluyor. Bu da tamam. Menzil uzaklığı x menzil Vx çarpı T uçuş diyoruz. Vx sabit, bu değişmiyor ama uçuş süresinin azaldığını biraz önce bulduk. O azalırsa tabii ki menzil uzaklığı da azalır. Bu da tamam. Cevap E seçeneğidir. Beşinci soru. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda yerden eğik olarak atılan cisim yatay ve düşey hız bileşenlerine ait hız zaman grafikleri şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Grafikte dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da şu. V hızının olduğu nokta. Yani iki tane hız bileşeni var eğik atılan bir cismin. Biri yatay hız. Yatay hız sabit, değişmiyor, şu bir numaralı hız grafiği. Şu iki ise düşey hıza ait. Önce azalıyor, azalıyor, azalıyor. Tam tepe noktasına bakın sıfır oluyor. Hatta şurası çıkış süresi. Onun iki katı da şurası da uçuş süresidir. Şimdi ne zaman yatay hızla düşey hızın atılma anındaki değerleri eşit olur? Onu mutlaka bilmeniz lazım. Şu düşey hız şu yatay hızsa eşit olduğuna göre ikisinin bileşkesi yani atış hız vektörü açı ortay üzerindedir. Yani şu açının 45 derece olduğunu buradan anlıyoruz. Şu Vx, şu da Vy. Yatay hız biraz daha büyük olsa 45'ten küçük açıyla atılmış. Düşey hız daha büyük olsa 45'ten büyük açıyla atılmış diye anlayacaktık. 1 numaralı yatay hız, 2 numaralı grafik düşey hıza ait. Onlar zaten net bir şekilde biliyorsunuz. İkincisi cismin atış açısı 45 derecedir. Şuradaki V hızının değerinden bunu anladık. Maksimum yükseklik menzil uzaklığının yarısına eşittir diyor. Yatay hızın altında kalan alan yataydaki yer değiştirmeyi, düşey hızın altında kalan alan ise düşeydeki yer değiştirmeyi veriyordu. Şu üçgenin alanı H max'tır. Bakın şurası da H max'tır. Bu üçgenlerin alanı H maksimum. Pekala menzil uzaklığı Nereden bulunur? Şu kırmızı grafiğin yani Vx bileşeninin altında kalan alan. Onu da şöyle ikiye böldüğüm zaman dikkat edin. Şurada her bir üçgenin alanı şu Hmax olarak gösterdiğim üçgenin alanı eşit değil mi? Evet. Bu da şu anlama geliyor. X menzil uzaklığı. Bakın 4 tane üçgen olduğu için Hmax'ın tam 4 katına eşit oluyor. Burada ise maksimum yükseklik menzilin yarısıdır demiş. Hayır. 4'te 1 deseydi doğru olurdu. Bu yanlış. Cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Altıncı soru. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda K cismi V hızıyla yatay doğrultuda atılırken L cismi 2V hızı ile 60 derecelik açıyla yerden eğik atıldığında iki cisim de P noktasına düşüyor. Buna göre H1 bölü H2 oranı kaçtır diye soruluyor. Umarım bileşenlerine ayırmada probleminiz yoktur. Bakın şu 2V hızını bileşenlerine ayırdığımızda yatay hızı ne kadar olacak? V kadar olacak. Çünkü bu komşu kenar komşuda kosinüsle çarpıyorduk. Komşunun ko'suyla kosinüsün ko'sunun ortak olduğunu söylemiştik. Kosinüs 60'da 0,5 olarak verildiğine göre 2V'yi 0,5 ile çarptığınızda yani yatay hızın V olduğunu anlıyoruz. Bu bir. İkincisi şu yükseklik aynı zamanda H2 yüksekliğine eşit. Bunların menzil uzaklıkları eşit olduğuna göre yani XK eşittir XL. Bunların yatay hızları nedir? Aynıdır. V çarpı TK eşittir V çarpı TL. Bunlar gitti. Yani K'nın uçuş süresinin L'nin uçuş süresine eşit olduğunu anlıyorum. Ayrıca bir kolaylık olması açısından bu tepe noktasından sonra ne yapacak? Şunun gibi bir hareket yapacak. K gibi. Onun için K'nin uçuş süresine 2T diyorum. L'ninkine de 2T diyorum ama tepeden sonraki T olarak alıyor. Çıkış da T'dir. Bunları biliyorsunuz zaten. Buna göre düşeydeki hareketleri yazalım. K için yazıyorum bakın. H1 artı H2 yüksekliğinden atılmış. 1 bölü 2 G çarpı 2T'nin karesi diyeceğim. Yani 4T kare yazıyorum. L için tepeden sonrasını alıyorum. Çünkü H2 yüksekliğini yazacağım bakın. Oranlarını bulabilmem için. H2 eşittir 1 bölü 2 G çarpı T kare olarak ifade ediyorum ve bunları taraf tarafa oranlıyorum. Şu 1 bölü 2'ler G'ler gitti, T kareler gitti. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. H2 ile şu 4'ü çarpacağım. Yani H1 artı H2 eşittir 4 tane H2 olacak. H1 eşittir 3 tane H2'den H1 bölü H2 oranının 3 olduğunu bu şekilde bulmuş oluyor. Cevap D seçeneğidir. Yedinci soru. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda aynı yükseklikten K cismi V hızı ile düşey yukarı doğru atılırken L cismi de V hızı ile eğik olarak atılıyor. Buna göre niceliklerinden hangileri iki cisim için eşittir diye soruluyor. Uçuş süreleri eşit olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü bunun düşey hızı yani Vy diyorum buna ya da V0y diyeyim. Bu bakın şunun düşey hızından küçük olacak. V0y küçüktür V oluyor. Bir arkadaş mesaj atmıştı. Hocam çok sembollere boğuyorsunuz diye. Bu atış hareketleri arkadaşlar Tabiatı gereğince bu şekilde işte yatay hızı Vx, düşey hızı Vy, hatta düşey hızının ilk hızı olduğu için V0y diyoruz. Neden? Çünkü Vy dediğimiz zaman o hareket halindeyken düşey herhangi bir andaki hızdır. Düşeydeki hızın sembolik olarak gösterimi Vy'dir. Atıldığı andaki düşey hızın değeri V0y olarak ifade ediliyor. Yani bunları başka türlü ifade etmemiz çok zor arkadaşlar. Neticede iki boyutta sabit ivmeli hareketten bahsediyoruz. Tek boyut değil ki. Tek boyut olsa bu kadar böyle sembollerle ifade etmeye gerek kalmayacaktı. L'nin düşey hızı K'nin düşey hızından daha küçük olduğu için uçuş süreleri eşit olamaz. Çünkü aynı yükseklikten atılıyor. Bir defa şu tepe noktasına gelinceye kadar geçen süreler şöyle yazalım bakın, T çıkış diyorum. V0y bölü G olacak. G'ler aynı ama V0y küçükse L'nin tepe noktasına çıkma süresi daha küçük K'ninkinden. Onun için uçuş süreleri eşit olamaz. Yerden maksimum yükseklik. Tabii ki önce şu yüksekliği dikkate aldığım zaman bir de yerden olan yükseklik şöyle diyelim. Burada da şu yüksekliği dikkate alalım bakın. Aşağısı eşit. Şunun ikisini karşılaştırdığımız zaman tabii ki H max dediğimde V0y'nin karesi bölü 2G. K'nin düşey hızı L'nin düşey hızından daha büyük olduğu için ilk atıldığı anı kastediyorum. Dolayısıyla K'nin çıkabildiği maksimum yükseklik L'ninkinden daha büyük olacak. Yani bunların eşit olması mümkün değil. 3'e bakalım. P ve R noktalarından geçerken hız büyüklükleri. Bu atıldı. Tekrar aynı yere geldiğinde bakın eşit büyüklükte hızla geçecek P noktasından. Bu da ne kadar bir hızla atıldıysa, V ile atıldıysa tam R noktasından geçerken yörüngeye teğet olan o andaki hız büyüklük olarak yine V olacak. Aynı hizadan aynı büyüklükte hızla geçer ancak bunlar eşit olabilir. Buna göre cevap C seçeneğidir. 8. ve son soruyu çözüyoruz. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda bir cisim eğik düzlemin K noktasından yatay doğrultuda 20 metre bölü saniye hızla atıldığında eğik düzlemin L noktasına çarpıyor. Buna göre cismin uçuş süresi kaç saniyedir diye soruluyor. Ne yapacağız? İki tane işlem yapacağız. Bakın hem yatay doğrultudaki hareketin tipinden bir de düşeydeki hareketin tipinden yazıp bunları oranlayacağım. Şu menzil uzaklığına ne diyelim? X diyelim bakın. Şurası X kadar olacak. Şu düşey düştüğü yükseklik ise H kadar olacak. Bunları dikkate almamız lazım. Bakın burada açı 45 derece verilmiş. Sizin için bu bir kolaylık. 45 olmasaydı ne olurdu onu da size belirteceğim. Yazıyorum. X eşittir Vx çarpı T. Vx dediğimizde yatay hız yörünge boyunca değişmiyor. Yani 20 çarpı T şeklinde yazıyorum. H için yazıyorum bakın. H eşittir 1 bölü 2 G T kare. 1 bölü 2 G yerine hemen 5 yazıyorum. Çarpı T kare deyip bunları taraf tarafa oranlıyorum. Yalnız bakın burada açı 45 derece olduğu için şöyle yazabiliriz. Tanjant 45 H bölü X'tir. Sinüsle kosinüs değerleri eşit olduğu için bu değer 1'e eşit olacak. Yani buradan H eşittir X olduğunu anlıyoruz. Eğer bu açı 37 derece falan olsaydı sinüs 37, kosinüs 37 değerler farklı olduğu için farklar yazıp bakın X ile Y'nin oranlarını bilmem gerekiyordu. Bunların oranını şurada yerine koymam lazım bakın. Burada tak tak ne oluyor? Sadeleşiyor eşit olduğu için. Şunla da şu sadeleşiyor. İçler kolay, içler dışlar çarpımından t'nin 20 bölü 5'ten 4 saniye olduğunu buluyoruz. İşte 37 derece, 53 derece gibi farklı açılar verildiği zaman tanjant ifadesinden karşıyı komşuya oranlayarak x ile h yüksekliği arasında bir ilişki kurup buradan çözmeniz gerekiyor. Bu tür sorular karşılaşabilirsiniz farklı yayınlarda da her zaman 45 derece olmayabilir. Bunu da size vurgulamış olayım. Buna göre cevap C seçeneğidir. Evet sevgili gençler, 10. sınıf 1. ünite olan kuvvet ve hareket ünitesinin testlerini çözmüş bulunuyorum. Şu gördüğünüz beyaz kitabın sizler için hazırladığım etkinlikli soru bankası kitabımızın 1. üniteye ait 16 tane testi bu şekilde çözmüş olduk. Bu az bir rakam değil arkadaşlar. Bu testleri çözdüğünüz zaman iyice konuyu pekiştirmiş olacaksınız. Serbest düşmeyle ilgili mesela 4 tane test çözdüm. 2 boyutta sabit ivmeli hareketle ilgili de 4 tane test çözdüm. Artık konu anlatımlarıyla birlikte bunları dinlediğiniz zaman konuyu iyice pekiştirmiş olacaksınız. Sakın yazılıya bırakmayın arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde enerji ünitesine başlayacağım. İş, güç ve enerji diye konu anlatımıyla başlayacağım. Hemen arkasından testlerini çözeceğim. Sonra enerji çeşitleri, yine testler çözeceğim. Mekanik enerji ve mekanik enerjinin korunumunu anlatıp testlerini çözeceğim. Enerji kaynaklarını anlatıp testlerini çözeceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.